Kur'an-ı Kerim'de günahın adı zulümdür. En büyük zulüm günah işlemektir. Tövbe ederken bile ne diyoruz biz? Tevbete abdin zalimin li nefsi. Ya Rabbi bu tövbe kendi kendine zulmetmiş, nefsine zulmetmiş olan kulunundur. Öyle bir kulundur. Adem Aleyhisselam'la Havva validemiz cennetten çıktıktan sonra onların da dualarında bu var. Rabbena zalemna enfusena. Ya Rabbi biz Havva ile kendi kendimize zulmettik. Yanlış bir iş yaptık. Cennetteki yasak meyveden yedik dediler. İşte Yunus Aleyhisselam bizim için günah bile sayılmayan fakat peygamberler için zelle olduğu için ikaza vesile olan o hadiseden dolayı kendisine Ya Rabbi bu ben kendi kendine edenlerden oldum. İnni küntü minez zalimin dedi. Bunu deyince o çoraptaki ilmek tamir oldu. Tamir olunca balığın karnı Yunus Aleyhisselam'ı eritebilecek kimyevi, mimyevi imkanlardan mahrum bir şekilde denizaltı gibi seyir seyahat eden, bazı rivayetlerde 14 gün gezmiş denizlerde öyle.
Belki bir denizaltı gibi
Gezmiş, her bütün denizleri görmüş. Şimdi onun ibretini burada Bediüzzaman Hazretleri bize veriyor. Birinci lema, Hazreti Yunus İbni Metta ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselamın münacatı, duası, şu dua yani en azim bir münacattır, en büyük bir duadır. Ve en mühim bir vesileyi icabeyi duadır. Duaların kabul olmasına vesile olan çok mühim bir vesiledir. Burada biraz fıkra gibi kaçacak ama bizde bir tane şey vardı. Sebzeci Halil Leylak vardı. Bize oraya o devirlerde gelenler tanıdı. Öldü, Allah rahmet eylesin. O bir şey anlattı. Bu ihaleye girmiş askeriye kabak verecek ve vermezse de tazminat ödeyecek. Büyük de zengin de bir tüccar değil yani o.
anlaşmış yani baştan.
Şey yapmış tabii, giriyor ihaleye.
Sözleşme yapmış.
Ben temin edeceğim kabakları. Geliyor hale, İstanbul'da gittim diyor hale. Baktım ki sadece koskoca halde 2 kamyon kabak var. Yani herkes gelip o kabakların ihalesine girerse ben bu kabakları alamam ve kül olurum yani. Alamayınca sözümü yerine getirmemiş olurum. Tuttum, erken de gitmiş daha esnaf gelmeden o kamyonun etrafında döne döne la ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu. Kimse girmemiş, ihaleye almış kabakları.
Allah Allah. Çok halis birisiymiş.
Öyle bir şekilde herkese de bunu anlatıyordu. Ya, onun için tecrübe edilmiştir. Evet. Ve duaların kabulüne mühim bir vesiledir.
Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın meşhur kıssası, şimdi benim anlattığımın 5-10 kelime üstad mükemmel anlatmış. Bizimkisi biraz gevezelik ama azıcık teferruatlı olsun diye.
Estağfurullah.
Denize atılmış, işin esası bu yani. Denize atılmış, büyük bir balık onu yutmuş. Deniz fırtınalı, gece dağdağlı, karanlık ve her taraftan ümit kesik bir vaziyette. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin şeklindeki münacatı ona süraten vasıtayı necat olmuştur. Kurtuluşuna vasıta olmuştur. Şu münacatın, şu duanın, şu yalvarışın sırrı azimi, büyük sırrı şudur ki o vaziyette, yani Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnına düşmüş olduğu vaziyette, durumda esbab, sebepler, tedbirler bilkülliye tamamen sukut etti. Yani bir insan o duruma düştü mü, şunu yaparım, bunu yaparım, avukat tutarım, işte devlete başvururum, yardım isterim.
Yapacak hiçbir şey yok. Hiçbir sebep yok.
Yapacak hiçbir şey yok, hiçbir sebep yok.
Hocam 1-2 yıl önce bir Rus denizaltısı böyle oldu. Günlerce televizyon yayınladı. Belki sizler de görmüşsünüzdür. Herkesin gözü önünde Amerika'nın, İngiltere'nin donanmaları fırtınalı bir okyanusta yeri de belli olduğu halde inemediler, tamamı öldüler.
Bizim Çanakkale'de oldu aynı.
Ha, onu bilmiyorum.
Çanakkale'de oldu.
Müthiş bir şey.
Bir yabancı gemiye çarptı denizaltı. Günlerce şey yaptılar. Dışarıyla konuştular, kurtardılar. Neler yaptılar, ne tedbir aldılar. Adamlar göz göre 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 hepsi öldü.
Evet. Hele orada şimdiki denizi durduracak değil mi? Karanlık kalkacak ve balık, hani öyle bir radar madar da yok.
Fırtına olmayacak.
Hakikaten müthiş bir şey. Evet.
Ve bir kanun bu.
Sebepler bilkülliye.
Balık yuttu bir şey, balık onu hazmeder.
Müthiş. Hazmeder tabii.
Yani bütün kanunlar, bütün şartlar, bütün sebepler ortadan kalkmış.
Hadi elimizde.
Artık eğer haşa Allah varsa ve yardım ederse kurtulacak.
Ancak. Müthiş.
Başka hiçbir çaresi yok. İşte Yunus Aleyhisselam aynı zamanda peygamber olduğu için öyle güçlü bir şekilde bu tevhid hakikatini, bu sebeplerin aslı astarı olmadığını, sebeplerin arkasında işleyen gücün Allah'ın gücü olduğunu, sebeplerin bahane ve vesile olduğunu, mesela bir insanın meydana gelmesinde ne Allah veriyor haşa haşa, anneden babadan meydana geldi.
Allah Allah.
Olan anne baba kaşını gözünü mü çizdi onun yani?
Mümkün değil.
Cenab-ı Hak onun gidişatını esmer mi, sarışın mı, uzun boylu mu, kısa boylu mu, ondan sonra işte ileride iyi huylu mu, kötü huylu mu, sağlam mı, arızalı mı doğacağını Cenab-ı Hak biliyor, o ayarlıyor. Anne babanın burada bir vesilesi, bir sebep olmaktır. Yani bir çeşit hani zevk ücreti şeklinde olmasından başka anne babanın hiçbir rolü yok.
Dahil yok.
Ne bağırsağını takıyor, ne kalbini monte ediyor, ne gözünü mercanı yerleştiriyor. Onun için demek ki bütün sebeplerin işe yaramadığını öyle bir şekilde anladı ki Yunus Aleyhisselam, sebepler bilkülliye sukut etti.
Çünkü o halde ona kurtuluş verecek, necat verecek öyle biri lazım ki hükmü, sözü balığa geçsin, denize geçsin, geceye geçsin, fırtınaya geçsin ve gökyüzüne, fırtınaya misafir eden gökyüzüne, semavata geçebilsin. Çünkü Yunus Aleyhisselam'ın aleyhinde gece, deniz, balık, fırtına, karanlık ittifak etmişler. Bunları birden emrine müsahhar eden bir zat, bunlara hükmedebilen bir zat onu sahili selamete, kurtuluşa çıkarabilir. Eğer bütün halk, bütün dünya hükümdarları onun hizmetkarı ve yardımcısı olsalar yine beş para faydaları olmazdı. Demek sebeplerin tesiri yok. Müsebbibül esbaptan başka, sebepleri yaratan Allah'tan başka bir melce, bir sığınak, bir müracaat yeri olamadığını aynel yakîn gözüyle bizzat gördüğünden Risale-i Nur'da çok geçer. İlmel yakîn, aynel yakîn, hakkal yakîn. Bu bilgiyle bir şeye inanmak ve bilmek, görerek bir şeye inanmak ve bilmek, onu bizzat yaşayarak, içine, mahiyetine vakıf olarak o şeyi bilmek ve inanmaktır. Mesela birisine deseler ki filan yerde karpuz denilen bir meyve diyorlar, sebze biliyoruz biz ama meyve olarak geçiyor. Bir meyve var, karpuz. İşte ansiklopedide fotoğrafları böyledir. Kesildiği zaman böyle gözükür. Yendiği zaman işte biraz şekerli tadı vardır. Yazın olur, serinlik verir falan. Buna ne yaparsınız? İnanırsınız. Çünkü ansiklopedilere geçmiyor. Çok kimse de onu biliyor, söylüyorlar. Bu ilmel yakın bilmektir. Ve doğru bir şeydir yani. İlmel yakın bilmek, güzel işin ilmine vakıf olarak bilmek bir iman ve ilim yoludur.
Bir mertebedir en azından.
Ama bir gün birisi sizi alır tarlaya götürür de işte karpuz denilen şey budur diye gösterirse o aynel yakın olur. Gözle görerek inanmak. Deminkinden bir derece daha yüksek bir ilimdir. Daha yüksek bir bilgi, daha yüksek bir inancı temin eder. Gözümle gördüğüme mi inanayım, sana mı inanayım? Bakarsın ansiklopedide bir yanlışlık vardır diye bir %1, binde bir bir şey taşıyabilir yani. Ama gözünden gördün mü aynel yakın olur. Bir de karpuzu keserler, sana yedirirler, laboratuvara götürürler. İçindeki mahiyeti, içindeki işte vitaminleri vesaireyi, şekeri, her ne varsa onları da bildirirler. O zaman da hakkal yakın bilmiş olursun. Tam mahiyetini bilmiş olursun. Demek dumanı bilmek, ateşi görmek, ateşi tutmak gibi böyle bilmek.
3 mertebe.
İşte Yunus Aleyhisselam demek ki aynel yakın gözüyle görerek başka sebeplerin işe yaramadığını, tedbirin işe yaramadığını, Cenab-ı Hak'tan başka hiçbir kapıya başvurmasının mümkün de olmadığını, mantıklı da olmadığını, ancak Allah'a dayanması gerektiğini anlıyor. Aynel yakın gördüğünden sırrı ahadiyet, nuru tevhid içinde inkişaf ettiği için Şu münacat birdenbire geceyi, denizi, balığı müsahhar etmiştir. Yunus Aleyhisselam'ın emrine tahsis etmiştir. O nuru tevhid ile, o tevhid nuru yani başka yok, sadece o var. Tevhid nuru o demek. Başka hiçbir şey olmaması la ilahe illallah kelime-i tevhiddir. Her meselede bunu anlamak o tevhidin çeşitli mertebeleridir. Bir tanesi vahidiyet mertebesi, bir tanesi ehadiyet mertebesi. Nuru tevhid ile Hut'un karnını bir tahtel bahir gemisi hükmüne, denizaltı gemisi hükmüne getirip ve zelzeleli dağlar gibi dalgalar, emvaç dehşeti içinde denizi o nuru tevhid ile